Arkadaşlar evet, şimdi nasıl diyeyim anlatamadım ama efsanevi yazdı şeyde, hediyede. Şu an çıldırıyorum, ücretsiz iki tane hediye vardı. Yani efsanevi yazdı şu an. Ne çıkacak İnanamıyorum. Şu an bir şeker bombası Mike çıktı daha demin. Birisinden gizemli yazdı. Bunda da beni, yani şu an çok heyecanlıyım. Ne çıkacak? Evet, açıyorum. İnşallah karakter karakter. Ya eşin öfkesi, eşin şeyini. Ay, ya o kadar heyecanlanmıştım. <laughs> Karakter çıkacak diye. Ya neyse. Bir bakayım. Tabii güzel. Bir tanesinden de şey çıktı şu. Neredeydi? Ya çok güzel. Şimdi benim hedefim Santa Mike'ı da alıp bir de şu iki kostümü de alıp şey yapmam gerek. Bütün kostümleri tamamlayacağım. Bir maç atayım şununla. Bir. Bakalım nasılmış. Şunları da alayım. Hatta dur ya. Sizle beraber şunu da alayım. Aga be, bundan da ender çıktı. <clears throat> Neyse. Tekliflerde pek güzel bir şey yok. Olsa bile alamayacağım. Oo, 500 TL, 3000 kredi, 600. <laughs> Arkadaşlar büyük bir ihtimal diğer sezon şeyi alacağım ben. <clears throat> Aha. Plus alacağım. Brawl Pass Plus. Kenji'yi seviyorum. <clears throat> O yüzden Brawl Pass Plus alacağım. Bu arada Nus'la alakalı çektiğim video telif yedi. Onu söyleyeyim. O yüzden videoyu atamadım. Attım ama telif yedi işte. Neyse. Hatta şunu şeyde deneyeyim ya. Eğitim alanı. Santa Mike'ın çıkmasını umuyorum. Arkadaşım bunu 40 elması almıştı ama neyse. Vuruşları nasıl? Vuruşu güzel. O şekerlerden atıyor. Tamam. Ultisi nasıl acaba? Bir şurada deneyeyim ultisini. Aa, ultisi de ne atıyordu lan? Dur bakayım. Ha. Herhalde şeker atıyor. <clears throat> Hiperi <clears throat> zaten belli. Hiperinde de bir tane şey atıyor işte. Belli bir tane. Neydi lan onun adı? Fıçı.
Ben ilk başta Dyna'nın hiperini aldığımda şey yapmıştım. Dedim hiperi bastım. Dedim ki ya bu neymiş ya böyle işte acaba hepsini de aynı mı fırlatıyor diye düşünmüştüm. Sonradan öyle bir şey yoktur dedim böyle. Ben normal kostümüyle denemiştim. Ama öyleymiş işte. Hadi doğsun o dörtlü de. Şöyle. Tekte hiper doluyor, güzel. Aga 4000 canlı birinin üstüne şunu attığında adam geberiyor. Çok iyi. Nice. Aga bir tane eğer Mortis falan geldiyse kurtulma yöntemi sadece ulti basın. Ay. Şöyle kanka yapın şunu. Şöyle durun. Ya da dur, böyle durmayın. Şöyle AFK gibi durun. Adam sizi muhtemelen AFK zannedecektir. Bir duvarın orada durun. Sonra duvara atın bir anda, adam donacak zaten. Oraya ulti atın. Çok kolay bir şekilde alabilirsiniz pusarak. Neyse. Bu kadar.